Evet, şimdi şu şekeri soralım. Türkiye'de meşhur. Sükker kem?
أنا مكتب مكتب هنا.
Ha? Mektepine? Sükker kem? Sükker, sükker. Ha, hadi. Selamünaleyküm.
سلام الحمد لله.
Keyfal. Sükker kem?
سكر يعني فيديو انا اكلم سكر.
Ha. Ha, video video ha.
ها سكر كم كيلو يبغى؟
Kem kilo ebga? Kaç kilo istiyorsun? Aşara kilo?
في عشرة كيلو، في خمسة كيلو.
beş kilo, hamsa kilo kem?
خمسة كيلو ثمانية عشر.
beş kilosu sementaş diyor on sekiz riyal, yani beş on sekiz doksan, dört on sekiz yetmiş iki yapıyor.
ايه
yetmiş T L.
عشرة عشرة ثلاثة وثلاثين ريال.
Aşara? Selase selasin riyal. Evet. otuz üç sar diyor.
الو كاجو كاجو كم زي؟
O da on kilosuna. O da yüz yirmi T L yapıyor. Burada da böyle toptan kahveler var.
آه بنغالي كي وسا
Çay ürünleri var.
لا شو بس ما تو اخذ واتساب بولا بطول من تدري دري زره سلوي ريال،
Lipton'un çayları burada da aynı meşhur şu otuzlu kırklı sallama çaylar var.
دري زره سلوي ريال،
E, termoslar olduğu için kullanılıyor.
دري زره سلوي
Şunlar da şurup. Bunlar Araplar tüketiyorlar sulandırıp.
او دغه دا ناقص پیسې وکړه زری راوړو. صحیح ده.
Şöyle geçmiş olalım. Meyve suları var. Evet. Ma'assalam.
سلام.
Şükran.
ترکی كويس.
Ha, Türkiye, Türkiye. Evet. Tipimden dolayı bazıları beni Pakistanlı zannediyor. Şu şekilde şampuan, deterjan ürünlerin satıldığı dükkanlar var. Kuru yemiş, çay ve diğer gıda ürünlerin satıldığı dükkanlar var. Aynı şekilde ambalaj ürünleri ve diğer deterjan ürünlerinin satıldığı dükkanlar var. Buralarda fiyatlar biraz daha uygun tabi marketlere göre. Gelip buralardan alışveriş yaparsanız biraz daha uyguna gelmiş olur ürünler. Mesela şurada müsaade isteyelim eğer şey yaparsa şöyle küçük çikolata bisküvi paketleri var. Selamünaleyküm. Tecevvel mümkün? Tecevvel. Evet. Dolaşabilirsiniz dedi. Şöyle bakalım. Ülker'in e, burada fabrikası olduğu için Ülker'in çok fazla çeşidi var. E, şöyle kutulara bakalım. Bu kahvenin yanında tüketilen
هنا ما في سندوتشات صح؟
şeyler on sekiz kırk riyal demiş. yirmi riyal e, yani o da yetmiş beş T L yapıyor. Şu şekilde delüksler şeyler var.
سندوتشات بتاع شنو داير؟
Kullu sementaş.
ما اظن،
Sementaş. Evet, yirmi riyalmiş bu şey.
خليها خليها انا اجيب، انا ما في.
yirmi dört riyal diyor biskrem paketleri. Şöyle bir çikolata paketi var yirmi riyal. Bunları tane tane aldığın zaman daha farklı yüksek fiyatlara alabilirsiniz. Burası biraz toptan olduğu için bu şekilde ürünler. Şuraya bakalım. yirmi bir riyal diyor. Bisküviler. Snickers'ın ürünleri var. Burada biraz daha fiyatlar farklı. on bir sara var. Yani kırk dört sara ediyor. elli beş sara var. Bunlar biraz ithal ürünler olduğu için M and M's, Belçika ürünleri, çikolatalar yetmiş sar diyor. Evet, kutu tabi bunlar. Kutu fiyatı yetmiş beş sar. İçinde yirmi dört adet kırk beş gramlık küçük şeyler varmış. M and M's paketleri yetmiş beş sar. Şöyle bakalım, bu Galaxy, bu da meşhur e, çikolata ürünlerinden on üç sar. Bunlar da fiyatları on üç sarımız ne yapıyor? dört ile çarparsak kırk beş lira yapıyor. Bu şekilde yine bu hazır şeyler çok fazla tüketiliyor. Kekler. Bunlarda da on iki riyal fiyat etiketi var. Kutu, kutu fiyatları bunlar tabii ki. Çikolatalar on ikişer riyal. İçlerinde farklı on sekiz parça olan var. on iki parça olan var. Şu şekilde gösterelim. Milka Chocolate diyor. otuz dört riyal diyor ama tamamı otuz dört riyal bilemedim şimdi. Belki aşağıdakinin fiyatı da olabilir. on üç riyal demiş bunlara. on sekiz riyalden düşmüş. Şu, şunlar zannedersem. Evet, özel fiyat diyor. Kutu fiyatı indirimdeymiş. Cipsler de böyle poşet halinde satılıyor. on bir buçuk riyal diyor. yirmi dört tane varmış bu cipslerin içerisinde. Bunlar dokuz riyal diyor. yirmi tane on iki gramlık paketler halinde cipsler var. Bunlar biraz fason ürünler. Kaliteleri biraz daha pahalı tabii ki. Evet, Pringles'lar yedi riyal. Şu Pringles paketleri yedi riyal.
dört yedi yirmi sekiz. Lay's'ler var. Lay's'ler de altı yedi liradan aşağı değildir fiyatları. Soralım. Lays kem? Evet, yedi riyal. Bunlar da yedi riyalmiş. Ülkemizde de Lay's olduğu için hani fiyatları karşılaştırmak daha kolay olur. yirmi beş T L Lay's'in o cips paketi. Mendiller bu şekilde kutu halinde onlu yirmili satılıyor. Burada bu tür mendiller çok sık kullanılıyor. Burada da pirinç var. Çuvalla pirinç var. E, aynı şekilde az önceki gezdiğim mağaza gibi gıda ürünlerinin satıldığı, çikolataların satıldığı şeyler var. Her reyonda mutlaka bir Ülker standına rastlıyoruz. Ülker Türkiye'de olduğu gibi burada da reyonlarını kuruyor. Evet, şöyle girelim. Burası biraz toptan fiyatına merak. Selamünaleyküm. Keyfa. elli bir sar diyor bu çikolata ürünlerine. yetmiş üç sardan düşmüş. iki yüz T L civarı. Şurada yine Ülker ürünlerine bakalım. Biskremlerin küçük paketleri on bir riyal, içerisinde on altı adet varmış. O on altı adetin de zaten içlerinde çıkarttığınız zaman ikişer tane, üçer tane var. Şu Napoliten denilen çikolatalar on iki sar kutusu. İçerisinde kaç tane var bunun? Bu kutu on iki riyal, kırk sekiz ile kırk beş T L. Biraz daha büyüğü var, kırk beş T L. Yine yirmi T L'ye olanı var. Bu siyah Napoliten çikolata koyu diyor. Koyu çikolata diyor, yirmi T L. Deluxe on bir sar. O da kırk T L yapıyor. Yine şu şekilde Çoko sandviç diyor, on buçuk riyal. İçerisinde yirmi dört tane varmış. kırk riyal ediyor. Şu şekilde yine on buçuk sar. Hobiler var. Ee, hobinin kutusu on sar. Şöyle açıksa göstereyim. Hobiler çok küçük burada. Yani gördüğünüz gibi gramaj gerçekten küçük. Buraya özel üretiyor zannedersem. Çok gramajları küçük bunların.
Üzerinde bir sar etiketi var. Ee, on iki tane var. on riyal. Bir satışta şey. Şunlar da yine McVitie's. Bunlar da Ülker'in ürünleri. on iki riyal demiş. Albeni var. Aynı şekilde Halley gibi on iki riyal. Bu şekilde ürünler var. KitKat var burada. KitKat kutuları ne kadarmış? Şöyle bir bakalım. on riyal diyor. on iki tane KitKat on riyal. Tabi birbirini taklit eden çok fazla firma var. Şu şekilde çilekli pastalar pastalar var. Bunlar da on bir sar, on iki sar fiyat aralığında. Hepsi on bir sar, on sar. Toptan olduğu için şu şekilde çocukları sevindirme adına küçük paketler var. Araba görünümlü içlerinde küçük şekerlemeler, bonibonlar var. yedi sar. Buralardan uyguna alabilirsiniz bu ürünleri. Bunları normal markete gittiğimiz zaman biraz daha fiyatları pahalı. Evet, kuru yemişler de bu Baja buranın kaliteli kuru yemiş firmalarından bir tanesi. Kuru yemişleri güzel. Şu şekilde çocukların çok fazla önem verdiği şey var. Bu da Kinder'in zannedersem taklidi mi? Yumurtaları, Raffaello'lar yine meşhur. Kinder'in bu şekilde çikolataları on dört sarmış tanesi. Evet, şu şekilde kutusu elli üç sarı olan var. Tanesi on dört sarı olan var. Kutusu da altmış sarmış sütlü şeyler. Nutella'nın böyle üzeri kaplamalı, içi çikolatalı ürünleri altmış sar, içerisinde otuz altı paket mevcutmuş. Şurada da yine e, yabancı, Alman ve Belçika menşeli çikolatalar, bisküviler var. Bunlar da kırk sar, on sar. Yukarıdaki paketler onar sar. Şunlar ise kırk sar, dört dört on altı, yüz elli T L. Evet, ithal olduğu için bunlar pahalı maalesef. Loacker marka. Bunlar da otuz sar diyor. Üzerinde etiketleri o şekilde var. Şu şekilde çocuklara verilen, bunlar pek tavsiye edilmiyor ama çocuklar bu tür ürünleri çok seviyor. altı sar. yirmi T L. Yine sakızlar var burada. İçerisinde kırk sekiz parça varmış. on sekiz sar diyor. yetmiş T L civarında fiyatlar.
Az önce Galaxy ürünlerine bakmıştık. Galaxy ürünleri de tutulan e, kaliteli markalardan bir tanesi. yetmiş sar bu paketin fiyatı. İçerisinde yirmi dört tane paket varmış. Bunların da sütlüsü ve tamamen koyu kıvamlı çikolatalı olan ürünleri mevcut. İçerisinde daha az bulunanlar yirmi dört artı iki diyor. otuz beş sara var. Sar Suudi Arabistan riyalinin kısaltılmışı. Ondan dolayı riyal, sar diyorsam da riyal anlayın siz. Mars'ın bu kutusu otuz üç riyalmiş. İçerisinde yirmi dört tane var. yüz yirmi T L. Şöyle Hindistan cevizli, üzeri çikolata kaplamalı, içi Hindistan cevizli olan ve içerisinde yirmi dört tane olan paket kırk riyal diyor. O da yüz elli T L civarında. Aynı şekilde onların poşetlerde de satılanları var. Mısır sekiz yüz elli gramı yirmi riyal, seksen T L. Çevirince biraz fiyatlar yüksek çıkıyor. Buradaki paranın biraz alım gücü Türkiye'ye göre iyi durumda. Ama Türk parasına çevirince pahalı çıkıyor. Şöyle Milka çikolatalar var. Ulbe el vahid. Ulbe, ulbe aşara. Evet. on tane on riyal. Aşara riyal. Ha. Evet, içerisinde
سبعة ريال، هذا سبعة ريال،
yirmi dörtlü.
سبعة ريال.
Ha, küçükleri biraz daha yedi riyal. Büyükleri on riyal aralığında. Evet, burada da gördüğünüz şurada da farklı kahve ürünleri, çay çeşitleri var. Makinede yapılanlar var. Nescafe'nin ürünleri bunlar otuz sar diyor. Evet, soğuk içilir diyor, içerisinde buz resmi var. Amerikan kahvesi otuz riyalmiş. Brezilya kahvesi yirmi sekiz riyal. İçlerinde on ikişer tane var bunların. Başka bir ülkeye ait çay. Nescafe'nin işte bu şekilde farklı cappuccino ve farklı ürünleri var. otuz iki sar diyor. İçerisinde onar tane varmış. yüz yirmi T L civarında ürünleri. Yine Nescafe'nin kahveleri ve süt tozları var. Şu iki yüz gramlık e, Nescafe Gold denilen ürün otuz iki sar, otuz dört sar pardon. yüz yirmi T L. Altında klasiği var. on sekiz buçuk T L'ye. Yine süt tozları da yirmi sarla dokuz sar arasında değişiyor. T L diyor, bazen ağzımdan T L çıkıyor. Bunların hepsi sar, riyal fiyatları. Bu şekilde Nescafe Gold'un fiyatı şu anda Türkiye'de kaç lira oldu bilmiyorum ama üzerinde fiyat var mı göremedim. Muhtemelen otuz sar civarıdır bunlar da. Bunlar da kahve ve kakaolar. Salep. Salepler var bu şekilde. Turkish Coffee diyor. Evet, Türk kahveleri var buraya. Bazı firmaların Türk kahveleri geliyor. Bu da Turkish Coffee El Rifai diyor. Nerede üretilmiş bakayım. Evet, Suudi Arabistan'da üretilmiş ama Türk kahvesi diyor. Bizim firmalardan gelenler de var. Kurucu, şimdi isimleri aklıma gelmedi. üç dört tane farklı firma buraya bunları ihraç ediyor. Şu an burada gözükmüyor ama farklı yerlerde Cidde'de var. Bundan sonra artık açıldığı için daha çok gelir bu tür ürünler. Evet, çikolatalar var burada. Karameller. Yine bu şuruplar içiliyor. Çok tadı hoş bir şey değil ama tüketiliyor. Yine cipsler var. Az önce yedi riyaldi bunların da yan taraftaki dükkanda. Bunlar da aşağı yukarı o fiyatlardadır. Burası da cips reyon mu? Bu şekilde. Şuradan da şöyle çikolataları, bayramlık şekerleri gezelim. kırk beş sarmış bu çikolataların fiyatları. Bu Marslar var, Bueno'lar var. Bunların hepsi kırk beş sar kilosu. Yani yüz altmış yüz yetmiş T L. Buradaki ürünler de kırk sar diyor. Kiloları yüz elli T L. Evet, Ferrero, bunlar gerçek. Bunların taklidi de var, Suriye taklidi. Bu Ferrero'lar kırk riyal, bu şekilde küçük bir paket. İçerisinde kaç tane var? Evet, yirmi beş otuz tane var. kırk sar, yüz elli T L bu küçük paket. Firma yabancı olunca ürün de ister istemez pahalı oluyor. Selam. Evet. Bu şekilde. Karşıda yine sebze, meyve satan dükkanlar var. Fiyatlar aşağı yukarı az önce gezdiğimiz yere yakın olduğu için yine orada e, kavun, Karpuz satan iş yerleri var. Şu toptan yerine de götüreyim sizi. Ondan sonra videomuza ara verelim. Karpuz da tanesi on beş riyal ile yirmi riyal arasında değişiyor. Bazen yirmi beş riyal oluyor. İşçileri çabuk geçiyor. Yerel olarak üretilen karpuzlar var. Evet, burası da toptan bölümü. Tırlar buraya yanaşıyor. Gelip buradan toptan da alabilirsiniz. Buradakiler artık kutu fiyatı, şey fiyatı değil, perakende fiyatı değil. Az önce ilk gezdiğim yerde perakendeydi ama burası toptan olduğu için tamamen toptan, kutu kutu almak zorundasınız fiyatlarını. Evet, mangolar ermiş olanlar az önce otuz beş kırk riyaldi. Mango kem?
هذا حبيبي خمسة وأربعين.
Hamsi Erbayın diyor kırk beş riyal, yüz elli T L. Evet, arada tek tük böyle şey satan da var, perakende satan da var. Ama geneli dediğim gibi kutu fiyatı, kasa fiyatı, işte havuçlar poşetle satılıyor. Beğenip alabilirsiniz. Geniş bir aileniz varsa bu tür yerlerden satın almak her zaman için Arabistan'da iyidir. Arabistan'da birçok meyve sebze yetiştirilmediği için, ithal geldiği için fiyatlar yüksek. Her türlü meyve sebzeyi bulabiliyorsunuz ama ateş pahası. Bittika kem?
كم هناك موز؟
Bittika kem?
بطيخ أربعين ريال.
Erbain riyal. İsneyin? Evet, iki tane karpuz az önce söylediğim gibi tanesi yirmi riyal, on beş riyal. Ee, iki tanesi kırk riyal diyor. Yani yüz elli T L iki tane karpuz. Hadake
هذا الطبق ثمانية عشر.
Semantaşa kullu ulbe.
لا لا واحد طبق أربعين ريال.
Ha, vahid. Yani bu şurada bunlarda dört tane farklı şey var. Nedir o? Kat var. Bir katını diyor on sekiz riyal. Küllü diyor yetmiş riyal. Tufa
هذا تفاح عشرين ريال.
yirmi riyal. Kem kilo?
ها؟
Kem kilo?
هذا؟
Ha.
هذا سوري.
Suri. İsneyin.
ايوه.
Evet.
Eşya taşımak için satıcılar olduğu için arabalar, seyyar arabalar fazla gürültü yapıyorlar. Kahve fi. Kahve fi.
هذا
Ha riyaleyn. Tamam. Şuradan. Evet. iki riyal diyor, kahvenin bardağına satış yapıyormuş kardeşimiz. Burada böyle termoslara doldurup cadde üstlerinde satıyorlar. Bayanlarda da var. Hemen bir masa atıyorlar. Yanlarına iki termos kahve ve çay bardak bardak iki riyale satıyorlar. Tırlar görüyorsunuz yanaşmış durumda. Şurada.
Medine Hali'de bu şekilde tanıtmış olduk. Görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler diliyorum. Allah'a emanet olun. Burası da karşı taraf hurmaların toptan olarak satıldığı, dükkanlarda satıldığı yerdi. Burası da yerel olarak ürünlerini getirip kamyonlarla perakende sattıkları yerler kutu halinde satılıyor. Şöyle soralım fiyatlarına bakalım. Kardeşimiz fiyatlarına ne diyecek? Eş
سكري
sükkeri kem
ثلاثين.
otuz riyal diyor kutusuna. Kullu sükkeri?
لا، في سكري.
Hada bunlar sükkeriymiş. Biraz ıslak olanlar kutusu otuz riyal.
هذا سعره
Kem
خمسة وعشرين.
on beş, hamsa yirmi beş riyal. Sük Sagayde otuz riyalmiş.
سكري ثلاثين.
Flaşı kapatalım. Evet, flaşı açınca Sagai Sagai kem otuz riyal.
ايش هذا؟
Bunlar da sükkeri olanlar. Bu şekilde gelip de seyyar olarak tezgah kurup satanlar da var. Özellikle hurma mevsiminde burada çok sık satılıyor. üç kiloluk paketler halinde gelip alabiliyorsunuz. Acveden tutun sükkeriye varıncaya kadar birçok ürünü açıktan satıldığı için. Şurada gül satıcıları vardı. Açıksa gül satıcılarını da göstereyim. Burada birkaç noktada gül satan dükkanlar da var. Evet. Selamünaleyküm. Verdi kem?
ثمانية يا حبيبي.
Ha? sekiz riyalmiş. Evet. Gül yaprakları sekiz riyal. Burada gül yaprakları satılıyor. Yine şurada kekik galiba. Nane. Nane kem? Nane?
هذا نعناع خمسة ريال.
Kem? Evet. Kutusu beş riyalmiş. Kuru, kurutulmuş nane. Bu beş riyal. Nane kem? Kullu nane kem?
كله نعناع. في شقة ثلاثة ريال، في ربطة عشرة ريال.
Evet, yani bağına göre on riyal olan var diyor, üç riyal olan var diyor. Bunlar da taze nane. Arabistan'da çok fazla nane tüketiliyor. Çaylara katılıyor. O yüzden Çok sık tüketilen bir e, sebze diyebiliriz. Naneyi yeşillik olarak diyebiliriz. Hada vert kem?
ورد ثمانية حبيبي.
Kullu semaniye.
امم هذا ثمانية. هذا ناش ناش ناش
Bu da sema. İsnaş. Oo, gali.
قالي ناش.
Evet. Kem gram? Ruba?
ها ممكن آه، أنا ما ما شفت برضه جرام كم جرام.
Kem gram? Ha, yani bilmiyorum gramını diyor ama İsnaş'a on iki riyal diyor şu küçük gül yaprağına.
ها ما شاء الله مرة مية مية
Ha, yani miye miye diyor. Çok maşallah güzel diyor. Şunlar sekiz riyal diyor. O küçük kutuya on iki riyal diyor.
يا حبيبي.
Şükran. Selam. Evet, şurada da gül suları var. Ma moya, moya kem?
مويه مويه عشرة ريال.
Evet, gül suları da on riyalmiş bu şişeler. Bunlar da on riyal Medine gülü diyor. Kullu Medine Taif. Kullu Medine Taif.
مدينة مدينة حبيبي.
Medine. Evet, Medine'de yetişen güllermiş bunlar da. Bu şekilde gül satıcıları da var. Bu dükkanlarda gül, hurma ve o tür şeyler satılıyor. Bu akşam da vaktimizi Medine halinde geçirmiş olduk. Burası ikindiden sonra hareketleniyor. Bir de sabah namazından sonra saat dokuz ona kadar hareketli. Sonra, daha sonra e, kepenkler kapatılıyor ve ikindine kadar e, doğru dürüst insan olmuyor. Çünkü sıcak, gün içerisinde sıcak olunca da kimse ne dükkanını açıyor ne de müşteri geliyor. O yüzden kimse boşa beklemiyor. Burada ikindiden sonra gece yarılarına kadar hayat devam ediyor. Ramazan olduğu için de ister istemez her dükkan açık maşallah, ışıl ışıl Medine hali.